Dumanlı benekli.
Cümleten selamünaleyküm. Şöyle abi kendini bir tanıtsana sana zahmet. Ergin abinin kardeşi Ergin abi de
Ergin Aktaş'ın kardeşi Metin Aktaş.
Metin abi gel.
Evet.
İkisi zaten ortaklar. Şimdi Metin abi de dışı, Ergin abi de dışarıda.
Aynen.
Abi şu 33'lük dediğin konu ne? Onu bir anlatsana bana.
Bak abi.
Biraz önce söyledin, aklımda kaldı.
Aklımda kaldı.
<clears throat> Beyler çok güzel kuşlar alacağız, haberiniz olsun.
33'lük dumanlı.
Bunlardan daha önce aldık.
33'lük dumanlı benekli erkek şu abi.
Dur abi. Aman. 33'lük dumanlı benekli erkek bu.
Abim iki ağız yavru, üçüncü yumurtanın üstünde bu hayvan. 2,5 saat havada kaldı. 2 saat 44 dakika. O hayvan 33 sefer yaptı. Çok da güzel uzun taklalı seferleri var.
33'lük dediğiniz hep dumanlı kuşlar. Yani duman bir.
Bu kuş kupaya kaldırdığımız, şanssızlığımız olup da atmacanın saldırdığı gök dişinin yavrusu.
Tamam.
Annesi de burada bak.
Heh, tamam.
O kuşun annesi de burada.
Tamam. Yeter abi şurada. Beyler bu Ergin abiden kuş aldım. Daha önce ayaklarında markalar vardı. Ergin abi biraz önce de söyledi.
Ben markalarını söktüm geri kuşların.
Hep döndüler yani. Ergin abiyle Metin abiyle hep dönüş oldu. Ben tekrardan biraz önce kendi de söyledi.
Aynen.
Beni çok arayan oldu diye.
Aynen. Al kardeşim, bu da çalınanlardan 69'lu seferli bozun yumurta eşi, sarı benekli dişi. Çok güzel, suratlı, uzun kavşan bir hayvan.
O 69'luk dişinin mi yuva Erkeğin yumurta eşi beyler.
Erken yumurta eşi.
Sarı benekli dişi.
Onun anası öldü.
Ha şöyle şöyle gidelim abi. Dumanlıya vereceğin dişi vardı ya, onun dişisi.
O onunla eş.
Bundan mı eş? Ha, tamam.
O onunla eş. Onların ikisi eş. Yok, o onun eşi değil, özür. Dur. Onun eşi neredesin lan?
Öyle sırayla gidelim de karışmasın.
Tamam. Dur, onun eşini sana buluyorum. Dumanlı Benekli'nin eşi bu. Dışarıdaki teke binmiş oynayanların anne babası bunlar.
Kırçıların anneyle babası. Beyler uçan kuşları da alacağız. Kırçıl perçemli.
Onlar da uçuyor. Hazır yani.
Bunlar hep uçmuş oynamış değil mi abi bu kuşlar?
Onlar hep denendi, uçurdu, oynandı bunlar.
Ha bir de şöyle bir şey var. Yani biraz önce kendi de söyledi. Dışarıda uçurup da buraya almadığı hiçbir kuş yok. Hep uçurup aldığın değil mi Metin abi?
Aynen. İki ağız yavruya kustururum. Üçüncü yumurtanın üstünde kuşu gördükten sonra damızlık kümesini alırım.
Bunlar hep öyle denenmiş kuşlar.
10 dönüm araziye uçuyor. Kendin biliyorsun Soner.
Aynen abi. Şimdi çıkacağız, oraya da çıkacağız.
Aynen.
Yeter abi bir.
Şimdi Soner. Sarı benekli dişi orada mı?
He, sarı dişi verdin abi. Gök erkek diyordun.
Al işte o göklerden, benim göklerden, kupaya kalkanlardan hangisi? Onu karıştırdım şimdi.
Aman karıştırma abi.
Hepsi de aynı. Bu dede.
Dişi yapılı bir göktü.
Aha.
Ha.
Kara değil mi?
He he he. Abi aynen.
Şu değil mi?
Ha o dişi. Dişi yapılıydı. Ben o kuşu dişi dedim de.
Tamam.
Metin abi erkek dedi.
Aha, dişi yapılı.
Ha, erkek.
Bir bakayım doğru mu? Aynen erkek.
Erkek beyler.
O da pikeli, suratlı. O da pikeli, suratlı bir hayvan.
Yalnız bu dişi mi?
Erkek.
Emin misin?
Vallahi erkek.
Çatı açık gibi.
Vallahi erkek.
Allah Allah.
Bakayım mı? Yani kuşu karıştırmayak da şey.
Şöyle bir koyayım. Ben bakayım bir. Evet. Erkek tamam. Tamam bu kuş. Doğru doğru. Ben karıştı.
Bak şimdi ben sana şöyle göstereyim. Soner. Bak sana şimdi ne göstereceğim ben. Kuşun anası.
He.
Kupaya kalkan atmacanın saldırdığı dişi bu.
Bu da yavrusu.
Bu. Bu da onun yavrusu.
Ha anladım tamam. Beyler
Paça maça gör bak kuşu.
kupada çok büyük işler yaptı. Yani bu kuş bir Kırıkkale'nin diline düştü. Öyle söyleyeyim.
Aynen.
Abi sen o erkeğe ver geri. İçeri girdi.
Erkek içeri mi girdi?
He içeri girdi. Bak.
He bu.
Aha o abi.
Heh, şunu bir içeri el değmiyor ya.
Ver. Şşt, getir abi.
Al kardeşim.
Bir erkeği de aldık. <clears throat>
Erkeği de aldım.
Bunun eşi sarı benekli.
Onun eşi sarı benekli. Onlar eşteler.
Tamam abi.
Kırçılan da dumanlı benekli eşteler, ensedeler.
Tamam.
Kırçılın götünde yumurta da olabilir.
Boz perçemi dişi.
Boz perçemli dişiyi arıyorum.
Beyler Metin abigilin kapıdan aldım daha önce. Gönderdik. Bizim müşterilerimiz Ergin abi de aramış. Ergin Aktaş'ı. Metin abiye de dönmüşler. 100 metre gidiyor kuş diye. Gene aynı kuşlardan alıyoruz. Sağ olsunlar. İşleri güçleri rast gelsin. Hani bizi bu konularda kırmıyorlar.
Bak kardeşim incele. Ben bu kuşu hiç uçurmadım. Bir yuva büyüğü erkeğini uçurdum. Şimdi onu erkeğini vereceğim sana. Bunları takım yap diye.
Tamam abi.
Ben bu kuşu hiç uçurmadım.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Tamam.
Abi bunların altından kardeşlerinden, annelerinden, babalarından denedin.
Bunların anneleri öldü.
Tamam.
Kedi saldırdı. 3 gün sonra öldü. Bunların babaları da kardeşim yalan yok.
Maşallah ne çok güzel bir dişiymiş beyler.
Aha o kuşların babaları.
Zaten gene dumanla, gökler dumanlardan çıkıyor.
Aynen.
Ay maşallah.
Babaları bu.
Ay maşallah.
Bunun babası ne?
Bu ne abi?
Dışarıdaki açık gök erkek.
Ha şimdi bana dediğin erkek.
Sana vereceğim erkek.
Tamam. Tamam abi.
Anladın mı?
Tamam anladım abi.
Bak şimdi kuş eline al, fiziğine bak.
Maşallah. Beyler bunlara gönül rahatlığıyla kümesinizi alabilirsiniz de.
Bu kalıyor yalnız biliyor.
Tamam biliyorum.
He.
Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz bu kuşları kümeslerinize. Bu kuşlardan besleyebilirsiniz.
Çikolatanın babası da bu.
Dışarıdakini.
He.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Bu hayvan da çok büyük işler yaptı. 55 tane girdi. Şu beyaz binanın çatıya kondu. Bir dakika sonra geri geldi.
Ondan sonra içeri aldım dediğim kuş.
Ondan sonra içeri aldım.
Beyler böyle 33'lük 55'lik dedi işte seferlerden bahsediyor. Maşallah.
Biliyorlar ya.
Yok abi. Ne işte sorular soruyorlar da hepsini burada aydınlatmak istiyorum ben.
Ben aydınlat kardeşim, ben sana sileresin.
Şu dur baba, video şöyle videoyu bir durdurayım. Şimdi dışarı kümese çıkacağız beyler, uçum kümesine. Beyler Ergin abi bey salla. <laughs> Ergin abi.
Selamünaleyküm. Ah.
Bu tekte olan kuş değil mi abi?
Dumanlı beneklinin kırçılın yavrusu.
Bu tekte böyle. Değil mi abi? Bu tekte olan kuş.
O teke yeni biniyor.
Ha, yeni biniyor.
Altını dolduruyor.
Altını dolduran düz.
Heh.
Kırçıl yavru.
Onun tekte olanı nerede? Kırçıl perçemli burada.
Aynı kardeşinin bir de tekte olanı var.
Bu kuş hazır. 1 saat, 1 saat 20 dakika havada kalıyor.
Mesafeleri ne abi bunun?
18-19 tane giriyor. Şu anda 15-20 metre aralarında 5-6 taklayla oynuyor.
Maşallah. Böyle bu da kırçıl perçem, biraz öncekinde yuva kardeşi. Bunu da aldık. Şu bozun eşini versen abi. Tek dumanlı perçem vardı ya.
Bozun, dumanlı perçemli. Bu da onun bir yumurta büyüğü.
Bir yumurta bozun, bir yumurta büyüğü.
He, bozun bir yumurta büyüğü.
Açık boz damızlık kümesinden aldığımız bozun bir yuva büyüğü. Bu ne yapıyor abi?
Vallahi bu çok güzel ya.
Söyle abi, ne yapıyor?
Bu hayvan bir metre, 1,5 metreye oturuyor. Tamam, 3 takla, 4 takla, güzel 20-25 metre sıyırıyor.
Beyler tek kanadına da dokunmuş kapatmış. Bilginiz olsun.
Aynen.
Erkek tek kanadına dokunmuş kapatmış kuş.
Düzelt onu.
Kapatır onu tüyde.
Ha, buradan da kapatmış abi. Bilginiz olsun. İki taraftan dokunmuş kapatmış.
İnce tüyden.
Aynen.
Ora konte şimdi kardeşim.
O da boz, biraz önceki içeriden aldığımız bozun şeyi.
Bu da kırçıl perçembe. Bu da ilk yavruları.
Şeyin mi? Dumanlıyla şey.
Dumanlıyla kırçılın ilk yavrusu. Paça maça zaten baktığın zaman aynı.
Bunun durumu ne abi?
O da kafa kaldırıyor işte.
Erkek.
Az önce kaldırdık.
Bu da kafa kaldırıyor. Aynen. Bu da erkek beyler.
Kafa dikiyor. Erkek. Onu biraz geç uçurdum. Ondan sonra.
Yağmur yağar mı kızdırıyor ama.
Akşamları yağıyor abi.
Vallahi iyi bir yağsı var.
Şey ver abi.
Heh, al kardeşim, bu da içerideki az önceki çikolatanın aynen.
Çikolata. Çikolatanın
Maşallah.
yavrusu.
Şeyi, yavrusu, bu dişi.
Dişi değil mi bu?
Yumurtaya yatıyor hatta şu an.
Bunu uçurdun mu abi?
Onu uçurdum, sertine girdi, sertine açtı, kızdı, eş aldı, yumurtaya yatıyor, uçurmadım, sıktı.
Yumurta. Buna olacak dişi bunların arasından hangisi?
Bu dişi.
Tabii yok, erkek olacak hangisi?
Allah bunlara olacak erkek. Eşi dumanlı perçemli erkeğine şimdi yumurtası var burada.
O zaman dumanlının yavrularından, yani kırçıllardan birinden olacak. Yuva kardeşi kırçıllardan, doğru mu?
Bak şu olur.
Ha tamam.
Tamam.
Tamam abi.
O dumanlı perçemli erkek ona olur.
Tamam abi.
Al kardeşim.
Dumanlı takkalı yavru.
He, bu hayvan, buna hiçbir şey demiyorum ben.
Bunun durumu ne abi? <laughs> Niye ya?
Hiçbir şey demiyorum. Kime gidiyorsa sürpriz çıksın.
Beyler
Çok hareketli de. Bir başlarsa ya iyi yapar, çok güzel yapar.
Ona hiçbir şey demiyorum ben.
Beyler.
Garantisi yok onun ama oynarsa da bilmiyorum yani.
Duydunuz mu beyler? Ben bir şey demiyorum bu kuşa.
Ama benim anlıyorsam kuş şöyle diyorum.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Pikeli mikeli hareketli bir kuş olur. Fişek biraz kısa olabilir geliyor. Kısa olabilir ama çok hareketli.
Tamam abi aldık.
Havada uçumu ne? Deli gibi yani.
Gökleri takımları ver abi anaçları.
Evet. Gökleri vereyim. Ah.
Beyler gök dişi. Bunun durumu nereyiz?
Onun durumu şöyle. O güzel fişek tutuyor. Biraz yukarıdan alıyor.
Tamam.
Tamam mı? 40 ya.
Eke abi kuş. Onu da söyleyeyim.
Tabi tabi. Öyle küçük durduğuna bakma. O kuş 2,5-2 yaşında.
O kuşu ben damızlığa çekecektim. Metin'den alacaktım da.
Ona aynen.
Sırf bozmayayım diye veriyorum ben.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Bu da yine benim göklerden geliyor kanı.
<laughs>
Erkek de çok güzel.
O güzel.
Bu diş.
Taklası maklası güzel.
Bu hazır beyler.
Aynen.
Eke hazır. Bu da eşi. Doğru mu abi?
Erkek de diğer damızlıklar gibi istediğin kümese gözün kapalı ver yani.
Altı üstü dolu dolu bir kuş.
Beyler.
Altı üstü.
Çok güzel bir erkek.
Babasını gördün.
Gördüm abi.
Yok. Oğlunu gördün.
Hangisi? Dumanlı.
Bu onun babası. He. Bu onun babası.
He, dumanlı erkeğin babası.
He.
İçeri kendini ayırdığı dumanlı erkeğin babası beyler.
Bak onun yavrusu da burada şey. Bak.
Ona eşi eşine ver de güzel, çok güzel yavrular veriyor.
Bak.
Gök, iki gök değil mi?
Ben bu kuşları veriyorum ama bu kuşlar bende kalıyor. Bak yavrusu.
He, küçük yavruları var.
Tabi tabi.
Biat yavrularını da Metin ayırıyor yani.
He.
Kuşlar havada depiniyor da çok fazla kuş.
İki takım da yavruları var.
Anladım abi.
Fazla olduğunda.
Beyler şu verdiği anaçların hep alt yavrularından kendine ayırıyor.
Tabi tabi hep buradalar.
Şöyle bırakayım.
Evet başka?
Buradalar yani.
2, 4, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane oldu abi.
Maşallah bir tomar kuş oldu.
13 tane.
Evet.
Aynen.
Ya 13 dediniz.
8 damızlık 5 yavru.
13. Tamam.
Bu damızlıklar da yine uçar oynar biliyor.
2. 13 mü oldu?
Söylediniz değil mi onlara?
13.
2.
13.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 10, 2, 4, 6.
14 dedi.
Ya 13 ya da 14 fark etmez tamam.
Beyler Ergin abi biliyorsunuz kuşlarını aldım. Aynı Metin abiyle ikisi zaten kümesler abi böyle burası. Burayı da tanıyanlar vardır. Bizim müşterilerden Ergin abiye de dönen olmuş. Ayağındaki markalardan dolayı. Doğru mu abi?
Aynen. Ben Soner'le iletişim kurun dedim. Soner benden çıktığı için.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin abi. Metin abi emeğine sağlık. Hep ikiniz de emeğine sağlık.
Eyvallah abi.
Çok teşekkür ederim.
Bir de son bir not ekleyeyim. Soner buradan arkadaşlara.
Ekle abi.
Burası bak meydan biliyorsun.
10 dönüm evet.
Burada her kuşun harcı değil. Yani bizim burada hiç kötü kuşun da işi yok. Onu da zaten herkes biliyor. Alan güle güle beslesin.
Allah razı olsun abi.
Kimsenin de emeğe zayi olmasın.
Ayak atan. Ayak atan. Konan. Kısa oynayanın işi yok burada.
Allah razı olsun abi.
Bunu zaten bizi bilen biliyor.
Aynen abi.
Sen de biliyorsun.
İşin gücün rast gelsin.
Ha, sen bunu arkadaşlara paylaş.
Şimdiden hayırlı olsun alıcılarına. Güle güle beslesinler.
Çok teşekkür ederim abi.
Bunlardan kümes kurulur yani.
Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Beyler bunlar pazartesi günü yayınımızda olacak. Bilginiz olsun.